Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Vali Yardımcım, Sayın Dekanım, Sayın Dekan Yardımcılarım, saygıdeğer hocalarım, sevgili dönem arkadaşlarım, değerli ailelerimiz ve kıymetli konuklar. Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi mezuniyet törenimize hepiniz hoş geldiniz. Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi 2022 dönem birincisi olarak bugüne kadar üzerinde emeği olan ailem ve hocalarıma bu gururu yaşatmaktan onur duyuyorum. Bu özel günde yanımızda olarak bizimle bu mutluluğu paylaştığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Dünyada her şey için, maddiyat için, maneviyat için, hayat için, başarı için en hakiki yol gösterici ilimdir, fendir. İlim ve fennin dışında yol gösterici aramak gaflettir, cahilliktir, doğru yoldan sapmaktır diyen ve burada kendimi özgürce ifade etmemi sağlayan, ilkeleriyle yolumu aydınlatan layık Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü özlem ve saygıyla anıyorum. Hepimiz üniversite sınavında yüksek bir başarı elde edip pek çok başka bölüm seçme şansımız varken insanlara şifa dağıtmak, insan hayatına dokunmak amacıyla bu zorlu yolu tercih ettik. Bugün burada benim ve dönem arkadaşlarımın en az 6 yılını verdiği zorlu bir süreç olan tıp fakültesinde tıp fakültesi eğitimin sonuna gelmiş ve uzun yıllar boyu verdiğimiz zahmetler, geçirdiğimiz uykusuz geceler, sosyal hayatımıza ve ailemize ayıracağımız zamana yapmak zorunda kaldığımız fedakarlıklar sayesinde insanlığın başlangıcından bu yana kutsal kabul eden hekimlik mesleğine adım atmış bulunuyoruz. Hekimler olarak bizler bir yandan yeni doğan bir bebeğin ciğerlerine dolan ilk nefesiyle yaşamın ve yaşatmanın mutluluğunu tadarken, diğer yandan hayatının son dakikalarını geçiren bir hastaya müdahale edip ölümün karanlık ve soğuk yüzüyle karşı karşıya geliyoruz. Sağlığına kavuşan bir hastanın gözlerindeki mutluluğun verdiği manevi haz bizler için tarifsiz olurken bütün çabalara rağmen hayata döndüremediğimiz hastalarımızın yakınlarının gözlerinde gördüğümüz korku ve hüzün bizleri adeta yıkmaktadır. Hekimlik ve tıp biliminin geçtiğimiz pandemi sürecinde değerinin artması gerekirken ne yazık ki mevcut koşullarda can güvenliğimizin olmadığını belirtmek isterim. Artık hastalarımıza müdahale ederken olası tehlikelerden, saldırılardan kendimizi nasıl koruruz sorusunu sorar olduk. Bu cehaletle karşılaşıp yaşamını yitiren değerli meslektaşlarımı ve bizim mesleki yetilerimizi kazanmamız adına büyük, büyük çaba sarf eden değerli hocalarımız Profesör Doktor Abdullah Canatoroğlu ve Profesör Doktor Çağlar Çıtak'ı rahmetle anıyorum.
Tüm insanların olduğu gibi hekimlerin de kendileri ve aileleri için belli yaşam standartları sağlama hedefleri vardır. Bunu sadece mesleki pratikleri karşılığında edinebilirler. Bu noktada hekim ile toplum arasında karşılıklı etik hassasiyetler söz konusudur. Bir yandan hekim, sağlık konusunda edindiği bilgi ve tecrübeyi özenle ve hiç sakınmadan ortaya koyabilmeli. Diğer yandan toplum hekimin taşıdığı yükü, emeği gözetmeli, güvenilir ve sürdürülebilir bir meslek olabilmesi için hekimliğin hakkını takdir edebilmelidir. Değeri günden güne azaltılan, onur ve saygınlığı hiçe sayılan, emeğinin karşılığı hiçbir şekilde verilmeyen, uzun ve stresli çalışma saatlerine mahkum edilen, hem fiziki hem de psikolojik şiddete maruz kalan hekimler bu ülkede kolay yetişmiyor. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün "Beni Türk hekimlerine emanet ediniz" sözündeki nitelikli ve güvenilir hekimler olmakta amacımız. Ancak her ne kadar dönem birincisi olmuş olsam da özellikle klinik öncesi dönemde çekirdek eğitim programı ve pratisyen hekimin edinmesi gereken minimum teorik bilgiyi düşündüğümüzde çoğu zaman çok spesifik, belki asistanlık, belki de yan dal seviyesinde alınması gereken bilgilerle çok defa boğulduğumuzu maalesef üzülerek hatırlıyorum. Bu süreçte sınıf geçme kaygısıyla teorik detaylarla uğraşırken bir hekimin kazanması gereken pratik becerilerden yoksun kaldık. Pratiklerimizi geliştirmemiz için en önemli fırsat olan internlük sürecinde hekim kimliği kazanmak yerine kendimizi hastanedeki yardımcı sağlık personeli açığını kapatan, ucuz iş gücü olarak görülen bir konumda bulduk. Her geçen sene şartlarımızı iyileştirmek, bizlerin geri dönüşünü alarak internlük sürecini bizim için daha kolay hale getirmek için uğraşan, fikirlerimizi ve sorunlarımızı dinleyip değer veren hocalarımız olduğunu farkındayız. Lakin halen çözülmesi gereken birçok problemimiz olduğunu söylemek, bütün hocalarımızı ve yöneticilerimizi bir arada görme, onlara hitap etme fırsatını öğrenci olarak çok nadir elde ettiğimizi göz önünde bulundurup, bizden sonraki gelecek öğrenciler adına geliştirebilecek konulardan bahsetmek istiyorum. Birçok intern arkadaşım ayda 10-11 nöbet tutmak zorunda bırakıldı. Ben de dahil olmak üzere pek çok arkadaşım nöbet sonrası normal mesaisine devam ederek aralıksız 36 saat çalıştırıldı. Bunun eğitimimiz için olduğu söylendi. Lakin hiçbir insan 36 saat aralıksız aldığı eğitimden fayda görmesi beklenemez.
Çoğu birimde görev tanımımızın sınırları net olarak çizilmemiş olduğu için kimsenin yapmak istemediği ve bize yüklenen görevler arasında servis servis dolaşıp hasta sonucu yazdırabilmek adına A4 kağıdı aramak, laboratuvara idrar ve kan taşımak, hocalarımızın özel hastalarına tıbbi sekreterlik yapmak, acil servis triyajlarında hasta ile hastane arasında tampon görevi görmek, gerekli olan tıbbi malzemeleri temin edebilmek için personel peşinde koşmak vardı. Bütün bunları yaparken kısa bir süre sonra pratisyen hekim olacak bizler bir yanda da mesleki becerilerimizi kazanmaya çalıştık. Ayrıca branşlaşmanın gittikçe önem kazandığı günümüzde bir ana bilim dalında uzmanlığımızı almak için gereken tıpta uzmanlık sınavındaki fakültemizin başarı ortalaması gerek Türkiye geneli gerekse çevre illerimizdeki tıp fakültelerine kıyasla oldukça geridedir. Bu da fakültemizin özellikle son sınıf eğitimi ve iş yükü açısından problemleri olduğunu objektif bir şekilde göstermektedir. Hatta şu an bugün burada mezun olduğu halde buradan çıkıp gece 12'de nöbete gitmek zorunda bırakılan arkadaşlarıma iyi nöbetler ve kolaylıklar diliyorum. Bahsettiğim konuların içeriği size çok kötü bir 6 yıl geçirdiğim izlenimi versin istemem. Burada öğrenci olmanın tabii ki iyi olduğu yönler de vardı. Çaba gösteren ve öğrenmeye hevesli olan her bir öğrenciye kapısının sonuna kadar açık hocalarımız vardı. Onlara minnettarız. Bir kısmı kapasitenin çok üzerinde olan kontenjanımızdan veya başka elimizde olmayan sorunlardan kaynaklanabilecek bu problemlerin çözülme ihtimali olanlarla ilgili elinizden geleni yapacağınıza emin olduğumu ifade ediyorum. Bu süreçte çözüm odaklı olan, yardıma ihtiyacımız olduğunda elimizden tutan, bizi meslektaşı olarak gören, iyi birer hekim olmamız için emeğini esirgemeyen hocalarımız ve asistan abi ablalarımız vardı. Onlara teşekkür ediyorum. Konuşmamı sonlandırmadan önce bugüne kadar karşılık beklemeden, her türlü desteğini esirgemeyen, daima yanımda olan sevgili aileme sonsuz teşekkür ediyorum.
Uzun bir konuşmanın ardından birçok kişinin aklında çoğu zaman son cümle kalacaktır. Bu yüzden konuşmamı sevdiğim bir yazar olan Noah Gordon'un bir sözüyle bitirmek istiyorum. Hükümdarlar gelip geçicidir ama hekimlik, dünyanın her zaman hekimlere ihtiyacı vardır. Teşekkür ediyorum.